Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber güvercinin içini kesip arkadaşlar sizlere içini göstereceğim. Güvercinin anatomisi nedir, nerede ne vardır onları göstereceğim. Onun öncesinde birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Güzel bir video olacak bu arada arkadaşlar. Sonuna kadar izleyin. Daha önce görmediyseniz muhakkak izlemeniz gerekiyor. Altına işte dislike'lar, işte kötü yorumlar falan muhakkak gelecektir. Çünkü bizim Türkiye'de tıp bu şekilde arkadaşlar. Yani bir şeyi açıklarken, bilimsel şeyleri açıklarken her zaman kötü yorum gelir. Ben bunlara aldırış etmeyeceğim. Bu videoyu paylaşacağım. Şimdi kuşu ölü buldum çatıda. Biliyorsunuz ki benim bu çatıma sürekli yabani güvercinler geliyor. Kümesimin olduğu yere. Ölü buldum kuşu ve ölü bulduğum yerde de altında arkadaşlar kuşun kötü dışkılar vardı. O dışkıların sebebi de trikomanyasis hastalığı arkadaşlar. Trikomanyasis. Şimdi göstereceğim dışkıları ve akabinde de kuşu göstereceğim. Kuşu biraz işleme aldım. Devamını geri kalan videolarda göreceksiniz arkadaşlar. Hemen geliyorum, bekleyin. Evet, bakın şimdi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere buraya tünemiş sürekli, bakın şuraya konmuş. Burada tünemiş tünemiş. Daha sonra ben burada ölü buldum kuşu. Bakın trikoda nasıl dışkı olur. Bunlar kurumuş gerçi ama kurumasaydı süper olurdu. Bakın kireç gibi sıvı şekilde gelmiş üre kısmı dışkıdaki ve yeşillikleri görüyor musunuz? Bunlar trikonun yapmış olduğu etkiler. Bakın parçalı dışkılar da var burada. Bunlar hep trikonun ve iç parazitin yapmış olduğu etkiler. Bu parçalı dışkılar genelde iç parazitten ve trikodan olur. Özellikle zaten şu bembeyaz olan kısım kesinlikle triko rahatsızlığından kaynaklı arkadaşlar. Şimdi zaten trikonun sebeplerine de bakacağız beraber. Şimdi kuşun yanına gidelim. Kuşun ben arkadaşlar şimdi kafa kısmını kestim. Sebebi, kafa kısmını kesmemin sebebi arkadaşlar neden biliyor musunuz? Sebebi şu. Çünkü ben bunu böyle yayınladığım zaman YouTube bunu cinayet olarak gösteriyor. Eğer kafa kısmı olursa, ben kesersem, işlem yaparsam o şekilde gösterdiği için video kaldırılıyor. Ben şimdi bunu göstereceğim. Bakın ilk göğüs kısmını da açtım. Biraz daha detaylı şekilde açacağım ve sizlere göstereceğim. Özellikle arkadaşlar karaciğer bölgesine bakmanız gerekiyor. Bir kuş öldüğünde karaciğer kısmından anlarsınız bazı o noktalarını. Hemen şimdi sizlere içini güzelce detaylı açıp temizleyip tek tek organlarını da göstereceğim. Birkaç organlarını. Kalbini, işte karaciğerini vesaire. Genelde trikodan arkadaşlar ölen kuşların karaciğeri sertleşir. Taş gibi olur böyle. Normalde ciğer sinekler de gelmeye başladı hemen. Sinekler toplanmaya başladılar kokudan. Şimdi arkadaşlar bunu güzelce temizleyeceğim. Akabinde organlarını birkaç parçalara şöyle tek tek temizleyip, yani şu şekilde şöyle dizeceğiz buralara. Ve sizlere açıklayacağım nasıl oluyor, nasıl bitiyor bu işler. Hemen geliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bakın. Şimdi şöyle odaklayalım. Flash'la yaklaşacağım. Şimdi görmüş olduğunuz şu tornavidanın ucuyla gösterdiğim kısım, şu yeşil kısım, bunların soluk borusu, bakın soluk borusu geliyor. Şurada iki tane ciğer var. Görüyorsunuz bakın. Tam şu kalbin, şu kalp arkadaşlar. Kalbin hemen alt kısmında bakın 1 ve 2 yan tarafta bak soluk borusunun birleştiği yer. Burası akciğerleri. Ve tam bu kısımda da şu kısım taşlığın bulunduğu kısımda. Bakın taşlığı söküp attım. Şu kısım. Şu yeşil gördüğünüz kısım taşlığın bulunduğu kısım. Taşlıkta da sindirim gerçekleşiyor bildiğiniz üzere. Taşlığı arkadaşlar birçok kişi sanıyor ki kursağın hemen burada değil arkadaşlar. Kursak burada. Kursak burada. Yani kursak şurada. Taşlık burada. Yani sindirimin son evresi taşlık arkadaşlar. Taşlık sindirimin son evresi. Ciğeri çıkardım, karaciğerini. Karaciğerini şimdi detaylı olarak inceleyeceğiz. Bakın etçil sinekler hemen gelmişler. Görüyorsunuz etçil sinekler hemen anında gelmişler. Burayı tabii ki dezenfekte edeceğiz arkadaşlar şimdi. Detaylı çekeyim diye sizlere gösteriyorum bakın. Şimdi bu kuşun karaciğeri. Bakın nasıl Sesi duyuyor musunuz? Sertleşmiş. Tamamen taş gibi olmuş. Sebebi demiştim ya, trikodan diye düşünmüştüm. Yanılmamışım. Çünkü ben arkadaşlar yıllardan beri böyle ölü kuşları, sadece güvercin değil, tüm ölü kanatlıları açıp içlerini inceliyorum. Yani dışkılarını gözlemledikten sonra. Ki arkadaşlar böyle yaptığınız takdirde inanın büyük tecrübe kazanırsınız. Ben şimdi bunu gördüm ya. Yani çevrede biliyorum ki trichomoniasis bakterisinden kaynaklı salgın var. Ben hemen şimdi kuşlarıma, kendi kuşlarıma trichomoniasis önlemini alacağım. Trichomoniasis için bir dörtlü karışım var. Onu uygulayacağım kümesime. Akabinde kuşlarımı rahat bir şekilde beslemeye başlayacağım arkadaşlar. Bakın hemen sinekler üşüşmeye başladılar. Bundan da şimdi bunun sakatatlarını ayıracağım ben. Bundan da bir şey yapacağım. Sinek kapanı yapacağım. Sinek kapanı yapacağım. Sinek kapanının da videosunu çekeceğim arkadaşlar. Sinek kapanı nedir? Neden yapmamız gerekir? Bunlardan bahsedeceğim. Sinekler arkadaşlar bildiğiniz üzere bizim insanlara da canlılara da zararlı. Neden derseniz bakın böyle hastalıklı kuşların ölülerine, leşlerine gelip böyle konuyorlar, besleniyorlar bunlardan ve daha sonra kendi kümeslerimize geliyorlar. Dışkılara geliyorlar, konuyorlar ve hastalık yayıyorlar. En kral hastalık yayıcı sinek arkadaşlar. Başka bir şey değil. Sinekleri dezenfekte edebilirseniz kümeslerinizden hiçbir sıkıntı yaşamazsınız.
Rüzgar var. Umarım sesim iyi çıkıyordur. Güzel bir video olacak bu video. Bakın kanatlarını da burada ayırdım. Canilik olarak falan <laughs> yazacaklardır. Eminim yazacaklardır. Biliyorum çünkü. Yani daha önce de ben çektim arkadaşlar bunu. Yani ben daha önce de çektim böyle detaylı bir şekilde. Hatta bütün organlarını ayırdım tek tek. Güzelce videoyu paylaştım. Video çok güzel yorumlar aldı. Çok güzel izlendi ancak dediğim gibi kafa kısmı gözüktüğü için kuşun bunu şiddet olarak gördü YouTube. Bakalım bunu tekrardan deneyeceğim. İnşallah bu sefer kaldırmazlar. Siz de arkadaşlar güzel olumlu yorumlar atın ki aşağıya kötü algılamasın YouTube bunu. Ya çünkü arkadaşlar bu tıptır, bilimdir. Ölmüş hayvanın zaten içi açılır, kadavradır, inceleme yapılır. Bundan hiçbir sıkıntı yok. Yani bundan yana kafanıza bir sıkıntı gelmesin. Ben o kuşu <laughs> öldürmedim. Yani o kuşu ben dediğim gibi ölü buldum. Ve o kuşun işlemini gösterdim sizlere. Yani kuşun anatomisini gördünüz şimdi. Yani karaciğer nerededir? Taşlık nerededir? Akciğeri nedir? Soluk borusu nereden nereye kadar gelir akciğerlere? Hepsini görmüş olduk bu sayede. Daha detaylısını isterseniz daha detaylısını da çekerim arkadaşlar sizlere. Hiç merak etmeyin. Sadece şimdiki yani takipçilerim, yani sizlerin tepkisini ölçmek amaçlı böyle bir video çektim. Bakalım ne olacak, ne bitecek. İnanın bilmiyorum. Sizlerden. Şimdi şöyle. Kümesimizde neler oluyor onlardan bahsedeyim birazcık da. Kümeste arkadaşlar yavrular büyüdüler. Artık tamamen yemiyorlar. Dışarı çıkıyorlar, geziyorlar, uçuyorlar. Tekrardan yumurtlamışlardı bildiğiniz üzere. Tekrardan yumurtalar da yakında çıkacak. Ne kadar kaldı? 10 günü yok yani, öyle söyleyeyim. Bakalım burada yumurtamız var. Bunlar yumurtlayacaklardı. Buraya yuva yapmışlardı. Burada yumurta yok hala henüz. Burada henüz yumurta yok. Ama belki kırmızı hünkârlarımızda yumurta olabilir. Oraya bakacağım. Yeni eşimiz vardı ya, yeni takımımız vardı bildiğiniz üzere. Oraya bakacağım şimdi. Siz ne yapıyorsunuz burada bakayım? Hı? Şimdi şeye bakacağım. Bu arada arkadaşlar güvercinler çok hisli hayvanlar. Hisliden kastın ne diyeceksin? Şimdi ben güvercini kestim falan ya, böyle bir kan kokusu bürüdü etrafı. Korkuyorlar arkadaşlar. İnanın kan kokusu olduğu zaman çevrede çok büyük korkuyorlar. O yüzden de böyle şu an dışarı çıkmak falan çok istemiyorlar açıkçası. Bakın bunlar da buradalar. Evet, kırmızı hünkârlarımız da yuva eş tuttular artık. Yuvayı da sahiplenmişler. Süper. Onlar da yakında yumurtlayacaklardır. Yumurta yok şu anda. Bugün yumurtlar muhtemelen. Dişinin bel biraz eğik gibi geldi bana. Şimdi evet.
Dediğim gibi yani bu iş arkadaşlar bilimdir. Yani bunu yapmadan öğrenemezsiniz. Emin olun, sizin insan vücudundan bahsedeyim. İnsan vücudumuz da aynı bu şekilde böyle araştırılarak, kesilerek, biçilerek öğrenildi. Her şeyi bu şekilde öğrendiler. Yani bunu ölmüş hayvana yapmak, inanın arkadaşlar, yani bunun normalde açıklamasını bile yapmama gerek yok ama yine gereksinim duyuyorum çünkü kötü yorumlar geliyor arkadaşlar, biliyorum. Sizden yana bakın. Biliyorsunuz ciğerin geldiği hale bakın. Taş gibi olmuş. Aynı taşlık formunu almış hatta, öyle söyleyeyim. Yani kuşlardaki taşlık kısmı var ya. Kuşlardaki taşlık kısmı. Bakın kuşlar hemen güneşlenmeye başladı bizim kuşlar. Şimdi buraları toparlayacağım arkadaşlar. Biraz toparlayacağım. Bunları falan atacağım. Dediğim gibi içerideki organlardan bir sinek kapanı yapacağım. Onun da videosunu çekeceğim birazdan. Rüzgar da geldi. Videoda fazla uzun tutmak istemiyorum. Rüzgar da geldiği için. Son birkaç bir şey daha göstereceğim. Eğer bir kuş incelemesi yapmak istiyorsanız, bakın benim gibi inceleme yapmak istiyorsanız öncelikle arkadaşlar kafasını kesin. Kanatlarını alın buradan. Şu iki taraftan kanatları alın. Benim gibi bakın böyle iki tane kanat burada. Kanatları alın. Kanatlar çok çabuk çıkıyor bu arada. Daha sonra da akabinde de makas yardımı olabilir. Keskin bir bıçakla göğüste şu göğüs kemiğinin olduğu yer uzun uzun yere öncelikle bir kesin. Ondan sonra direkt açılıyor zaten çarşaf gibi. Bir daha içerisindeki organları inceleme şansınız olur. Kalpte bir sıkıntı yokmuş. Kuşun kalp ve yani kardiyovasküler sistemi sağlam. Ciğer kısmı ve kalp kısmı çok sağlam. Bir sıkıntısı yok ama dediğim gibi sindirim konusunda kuş sıkıntı çekiyormuş. O da zaten trikonun yapmış olduğu bir etki. Ondan kaynaklı bir etki. Yani umarım faydalı olmuştur arkadaşlar sizlere. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Şöyle bir dakika. Şöyle bir tane şey alacağım. Kapak fotoğrafı alacağım. Şöyle parmakla gösterelim. Evet. Arkadaşlar görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Sizleri seviyorum. Lütfen aşağıya olumlu olumsuz ne istiyorsanız yazabilirsiniz. Dediğim gibi bu konuda serbestsiniz. Sizlere faydalı olmak için çektim arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Son kez söylüyorum. Sizlere faydalı olması açısından çektim bunu. Yani art niyetim kesinlikle yok. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.